Ve bakın ayrıca modun bana sunmuş olduğu doğa menüsünde yer alan üst menüde de hemen ek parçaları görüyorsunuz. Zaten bunlara değineceğiz fakat bunlara değinmeden önce tabii ki bazı dinozorlarla başlamak gerekiyor. Demiş olduğumuz gibi envanterimde zaten birkaç tane dinozor olduğunu söylemiştik. Bunları demiş olduğum gibi ayrıca yumurta menüsünü alabiliyordunuz. Peki modun en büyük özelliği neydi? Tabii ki de dinozorların kendi yaşam biçimleri ve çeşitleri olması. Yani onlar istedikleri her şeyi yapabilirler. Eğer ki bir canlı suda yaşıyorsa suya girebilir veya suda yaşamıyorsa karada yaşayan bir canlıysa karada kalabilir. Selam. Bugün seninle sadece oyununda üç megabayt kaplayacak bir dinozor modun olmasını ister miydin? Kesinlikle bu mod sadece üç megabayt yer kaplıyor çünkü. Herkese tekrardan selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Minecraft'ta her zaman olduğu gibi yepyeni moda daha karşınızdayım. Fakat tabii ki de video geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları biliyorsanız bana çıkmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki bildirim açmanız yeterli. Ayrıca bu da daha birçok acaktan ve özelliklerden de yer alma şansına sahip olabilirsiniz. Ve tabii ki yine sizlerden mod önermenizi istemiştim. Ve yine sizlere boş durmadınız, bana birçok farklı mod önerdiniz. Ve bu önermiş olduğum mod arasında bu konumuz Mehmet Offan'ın önermiş olduğum moduna dokuz yüz doksan dokuz kere yazmış olduğum dinozor modunu neden çekmedin diye sormuştu. Ve ben de bugün dinozor moduyla karşındayım. Evet, gerçekten bu eklenti seni birçok farklı dinozor ve özellik bekleyecek. Ve sizler de gerçekten bu eklentiyi çok beğeneceksiniz umarım. Gerçekten bu eklenti sunmuş olduğu özelliklerle ve dinozor türleriyle ön plana çıkmakta. Çünkü sadece mod bizlere dinozor sunmamakta dostlar. Bunun yanında her bir canlı yaşama özgürlüğüne sahip. Yani canlılar istedikleri eylemleri bizler gibi yapabiliyorlar. Yani yüzmek istediklerinde, suya girmek istediklerinde değil, daha doğrusu yaşam biçimleri de bulunuyor ayrıca. Yani bir canlı her yerde yaşayamıyor dostlar. Nasıl bizler dışarıda kalamıyorsak ve dışarıda uyuyamıyorsak bunlar da aynı mantık. Bazı ihtiyaçlara sahip olmaları gerekiyor. Zaten video içinde modun ne gibi özellikler sunduğuna beraber bakacağız. Fakat tabii ki de bakmadan önce benden çekmeyi istediğiniz farklı modlar varsa lütfen bunları da yorumlarda belirtin. O zaman şimdi bu eklentiden bahsedelim. Evet efendim, başka alanda gördüğünüz gibi az önce bahsettiğimiz gibi konumuzun dinozor modunu söylemiştik. Yani artık bu eklenti sayesinde Minecraft'ımızda birçok farklı dinozora sahip olabilir ve birçok yapıma da sahip olabilir. Bunun yanında da demiş olduğumuz gibi birçok farklı özellikle ve yaşam biçimiyle karşılaşabiliriz. Çünkü her canlı her yere adapte olamıyor. Yani bu canlılar da bizler gibi birçok eylemi yapabilmekteler. O zaman gelin bu eklentiyi Minecraft'a kuralım ve sonrasında eklentinin bu özellikleri sunup sunmadığına beraber bakalım. Fakat tabii ki de kuruma geçmeden önce de kurumda sonra yaşarsanız açıklama kısmındaki linkten kapışını anlattığım video gibi bir ve detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Burada ise eklentiyi kurmak oldukça basit olacaktır. İsterseniz modu oyunda giriş yapabilir, isterseniz de daha önce olduğunuz dünya kararak oynayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben burada size modu oyunda dönüşmüş olduğum bir tanıtım dünyası üzerinden göstereceğim. Ve yine dostlar sizler burada bulunan ayarlarınızı yapabilirsiniz. Bizim için burası önemli değil. Bizim için burada önemli olan kısım birazcık işte kalan denemeler sekmesi olmakta. Ve burada eklentinin doğru şekilde çalışması için ise tatil uçucu özellikleri, özel biyomlar ve sokakta yaklaşan içerik üretici özelliklerini açmanız yeterli. Tabii ki sizler eklentiyi açıklama kısmındaki vermiş olduğum linkten indirdiğinizde paketlerin menüsünü en üstte alacaktır. Sonrasında benim yaptığım gibi buradan paketlerimi seçip burada da görüldüğü gibi Jurassic Project paketini açmanız yeterli.
Sonraki aşamada yine bu işlemi davranış paketi içinde yapmaktasınız. Yine buradan da paketimi seçip paket devam etmeniz yeterli. Eğer ki paket davranış paketinde gözükmüyorsa paket otomatikman açılmış demektir. Evet, kurulum bu şekildeydi. O zaman şimdi geçelim ve zaman kaybetmeden eklentiyi beraber inceleyelim. Sen de oyununda, bu oyununda sadece üç megabayt kaplayan ve sana birçok özellik sunan bu dinozor moduna sahip olmak ister miydin? Çünkü bu eklenti hem sadece üç megabayt yer kaplıyor hem de sana birçok dinozor ve farklı özellik sunuyor. Peki bu özellikler neler? Hemen bununla devam edelim videomuza. Tabii ki ekranda görüldüğü gibi şu anda envanterimde modun bana sunmuş olduğu birçok farklı dinozor çeşidinin olduğunu zaten görüyorsunuz. Peki bu yumurtaları nereden arıyorum? Tabii ki bunları almak için envanterimde tek yapmam gereken doğa menüsüne gelerek en aşağıda bulunan yumurta menüsünü açmam yeterli. Bakın hemen burada modun bana birçok farklı yumurta eklediğini, yani dinozor yumurtasının eklediğini görüyorsunuz. Ve bakın ayrıca modun bana sunmuş olduğu doğa menüsünde yer alan üst menüde de hemen ek parçaları görüyorsunuz. Zaten bunlara değineceğiz fakat bunlara değinmeden önce tabii ki bazı dinozorlarla başlamak gerekiyor. Demiş olduğumuz gibi envanterimde zaten birkaç tane dinozor olduğunu söylemiştik. Bunları demiş olduğum gibi ayrıca yumurta menüsünü alabiliyordunuz. Peki modun en büyük özelliği neydi? Tabii ki de dinozorların kendi yaşam biçimleri ve çeşitleri olması. Yani onlar istedikleri her şeyi yapabilirler. Eğer ki bir canlı suda yaşıyorsa suya girebilir veya suda yaşamıyorsa, karada yaşayan bir canlı ise karada kalabilir. Yani ne yapmak isterlerse onu yapabiliyorlar dostlar. Yani bir yemek ihtiyacı olduklarında mesela bir canlıya saldırarak yemek ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Yani hem yaşam biçimleri hem de adaptasyon süreçleri var aynı bizler gibi. Bizler nasıl dışarıda yaşayamıyorsak onlar da aynı mantığa sahip diyebiliriz aslında. O zaman gelin birkaç tane dinozorla mesela başlayalım. Birinci dinozorumuz ekranda gördüğünüz gibi bu ada sahip olan bir dinozor. Şu anda dinozorumu koydum ve bakın birinci dinozor çeşidim bu şekilde. Bakın kendi kendine hareket etmeye başladı. Bu ne anlama geliyor? Mesela bakın suya girmek istediğinde suya girmeye başladı ki bu ne anlama geliyor demiş olduğumuz gibi canlılar istedikleri tüm eylemleri yapabiliyorlar. Yani yürümek isterlerse yürüyebilirler veya gitmek istedikleri yere gidebilirler. Tamamen özgürler dostlar. Aynı bizler gibi. Yani biz Minecraft'ta yürümek istediğimizde yürüyebiliyorsak veya farklı şeyler yapabiliyorsak bunlar da aynı bizler gibi canlılar diyebiliriz dostlar. Tabii ki diğer bir dinozorumuza geçtiğimizde bu da moddaki diğer bir dinozor türümüz. Bakın her biri farklı görünüşlere sahipler ve bakın bazıları da tabii ki düşmanlar birbirlerine. Çünkü bazı türler bazılarını sevmiyor ve onlarla uysal geçinemediği için birbirine saldırmaya başladılar gördüğünüz gibi. Yani bu da şu anlama geliyor ki sizlere de saldırma olanakları var. Yani sizler onlara saldırırsanız veya vurursanız size saldıracaktır. O yüzden uzak durmanızı tavsiye ederim dostlar. Şimdi diğer dinozorumuza geçtiğimizde tabii ki de bu da bu şekilde bir dinozorumuz. Bakın yine bunun tasarımına da baktığımızda gayet güzel tasarımlara sahip olduklarını görüyoruz zaten ve bunlar türden türe değişiyor. Mesela bakın aynı şekilde her türün farklı özellikleri var. Yani bazılarının zıplama yeteneği daha fazlayken Bazıları da farklı eylemlerde dahi kendilerini kontrol edebiliyorlar. Yani bunlar da türün değişik özelliklerinden birkaç tanesini zaten ekranda da şu anda görüyorsunuz. Mesela bakın bu dinozor yatmak istedi ve şu anda olduğu yere yatabildi mesela. Diğer türe baktığımızda bu da moddaki küçük bir dinozor türümüz. Modda sadece büyük haller yok dostlar. Yani yetişkin dinozorlar yok. Bunun yanında küçük dinozor çeşitleri de bulunmakta. Mesela bakın bu yumurtaya baktığımızda yavru dinozorlar bizleri karşılıyor. Ve tabii ki bunları yine evimizin etrafına koyarak bu şekilde onları besleyebiliriz, gezmelerini sağlayabiliriz. Bence güzel bir türlerden bir tanesi. Ve ben en çok da bu küçük türlerden bir tanesini sevdim ve bakın tabii ki bu spawn ettikçe değişiyor. Mesela bakın az önce küçük türünü gördüğümüz dinozorun büyük hali karşımıza çıktı. Hemen diğer bir türe devam ediyorum ve bu türü koyduğumda evet karşıma küçük bir dinozor çıktı. Şu anda ekranda görünmeyecek kadar küçük bir dinozor olduğunu görüyorsunuz. Zaten ben zoomlamışımdır. Yani gerçekten birçok farklı türleri var. Tabii ki de zamanla da bunlar büyüyebiliyorlar anlamına geliyor bu dostlar. Şimdi demiş olduğumuz gibi bu anlama geliyor ki her dinozordan farklı farklı çeşitler var. Yani bazı dinozor türlerinden modumuz iki tür veya üç tür sunabiliyor. Bunu da buradan anlamış olduk. Peki moddaki diğer şeyler ne? Tabii ki bundan da bahsetmek gerekiyor dostlar. Demiş olduğumuz gibi video başında doğa menüsünün üst tarafında yer alan bazı fosiller vardı. Peki bunlar ne işe yarıyor? Tabii ki bundan da bahsetmek gerekiyor. Fakat şu anda bahsetmem pek mümkün değil. Çünkü birçok farklı fosil mod aslında bizlere sunuyor ve birçok farklı yapım sunuyor. Bunlardan bir tanesi de bu fosilleri birleştirme kısmı. Birleştirme kısmında modda tamı tamına üç tane çalışma masası yapımı bulunuyor. Ve bunları yapmadan yaratıcı moddan alamıyorsunuz. Ben şu anda yine de ekrana yapımlarını ekleyeceğim. Oradan yine sizler deneyerek modun nasıl çalıştığına ve bu fosillerin ne işe yaradığına bakabileceksiniz. Ben şu anda fazla tam olarak kapsayamadığım için, yani tam olarak anlayamadığım için bunu şu anda bu videoda gösteremeyeceğim. Çünkü gerçekten karışık bir yapıma sahipler. Ayrıca dostlar komutla alabileceğiniz bir şey daha var ki sohbet menüsünde eğer ki slash function items alt tire fodas komutunu yazarsanız şu anda modun sizlere birkaç tane fosil verdiğini görüyorsunuz. Bakın hemen envanterimize girdiğimizde ve burada bulunan sandık menüsüne geldiğimizde modun bize bu komutla beraber verdiği birçok farklı fosil türü de burada yer almakta. Tabii ki de bakın burada bazı şırıngalar da var ve bu şırıngaları demiş olduğumuz üç masa içerisinde fosil yapmak için kullanmaktasınız. Ve yine aynı şekilde doğa menüsünde ekstra yer alan yumurta menüsünde yer alan beyaz yumurtalar var. Ve bunlar da canlıların yumurtaları. Bunu tam olarak anlayamadım. Mesela bir tanesine bakmak istediğimizde ve bu yumurtayı koyduğumuzda ve kırdığımızda bize sadece yumurtayı tekrar vermekte. Bunu tam olarak anlayamadım. Büyük ihtimalle mantık şöyle ki benim anladığım kadarıyla bu dinozorlar zamanla çiftleşerek bu şekilde yumurtalar üretiyorlar. Kırıldığında ve zamanla bir yavru oluşabilir büyük ihtimalle. Ben tam olarak anlayamadım ama demiş olduğum gibi sizler benim anlayamadığım kısımlara bakabileceksiniz. Evet, eklentinin bu şekilde onu söylemem gerekiyor. Bence mod sunmuş olduğu tüm özelliklerle ön plana çıkmakta ve sunmuş olduğu dinozor türlerini de zaten az önce görmüştük.
Ve ayrıca dostlar, Crafting Table'da da bazı yapılabilir şeyler var. Crafting Table'da hepsinin üstündeki tiki kapatarak görebileceksiniz. Bunu da aklınızda bulundurun. Peki sizler bu eklenti hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu eklentiyi beğendiniz mi veya dinozorların görüntüsünü beğendiniz mi? Lütfen bana geri dönüşte bulunun. Beğendiniz mi veya beğenmediniz mi? Bana sorarsanız eklenti sunmuş olduğu özellikler demiş olduğum gibi bence ön plana çıkmakta ve boyuta da baktığımızda sadece yaklaşık olarak üç megabayt yer kaplamakta ve üç megabayta göre birçok farklı dinozor türü de ve özellikle sunmakta. Tabii ki ben şu anda burada sadece dinozorlarla sınırlı kaldığım için size mod kapsamsız gelebilir. Ama modun detaylarını öğrendikçe sizler ne kadar güzel mod olduğunu anlayacaksınız. Ben şu anda sadece bu videoda zamanım yetmediği için gösteremiyorum. Ve tabii ki bu videonun da sonuna gelmeden önce şu anda sağ taraftan çıkan karttan dinozor moduna girebilir ve daha önce çekmiş olduğum yaklaşık yedi ay önce çekmiş olduğum dinozor modlarına ve tüm dinozor modlarına da ulaşabileceksiniz dostlar. Ayrıca açıklama kısmındaki linklerden de ulaşmanız mümkün. O zaman diğer modda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim.